Tüm yaşamlardan sesleşiyoruz. Dediler ki dünyada savaş çıkmış. Dediler ki kayıp varmış, kanlar akmış. Dediler ki helal ilmin tahtında kontrol kuramamış olan yoğunluklar bugün ses vermek için yaşama akmış. Dedik ki şerde kontrol vardır, insan tahtında şavk olan yaşam vardır. Biz tüm yaşamların ışığıyla bugün bir olan kürsüde yeni bir zamanı kayıtladık. Hak edenler bizimle yol oldu. Yol olan yolcunun ışığı olan zamanda yeni bir zamanın hak, hak katlarındaki has tahta doğan ışığı oldu. Biz bugün nur olduk. Nurda kelam, kelamda hak olan insan olduk. Bugün dedik ki ben ana kapı insan ve dedik ki savaşı kaybeden savaşı kazanandır. Nedir dendi savaşı kaybetmek? Savaşı kaybetmek, savaşın içindeki kan kırmızıda helal ilim olan saf altın beyaz olmaktır. Altın beyaz olan ışığını yaşama çağırır ve nur olur yaşam sayfalarında. Karanlık kendi karanlığının ışığını yakar ve ancak ışık olan karanlık kapıdan geçmeye hak kazanır. Biz karanlığı yok etmek için değil, karanlığı hak etmek için geliriz. Ve karanlık hak edildiğinde şimdi yaşam yeni bir ışıkla devreye alınır. Barışın sistemleşmesi dendi. Ve insan dedi ki aha işte budur. Ve yaşam dedi ki aha yol budur. Ve ışık dedi ki şimdi zaman mahrekte koyu bir yoğunluktur. Biz burada yaşamı yeni bir ışığa kayıtladık. Biz burada hak edenlerle geçişimizi yaptık ve öz geçiş yeni bir ışıkla devreye alındı. Tüm birliklerle bu yolda yol olmak istedik. Bununla birlikte hak eden bizimle biz oldu. Işıktan çıkanlar yeni bir zamanda yeni bir varoluş oldu. Biz ana kapı dünya ve ben ana kapı insan. Geçişi hak etmek geçiş olmaktır. Kapıyı hak etmek kapı olup kendinden doğmaktır. Ve yaşam yeni bir bilişle dillendiğinde insan hak ettiği yoğunlukta taht olup yaşama doğandır.
Bugün tüm yaşamlar ses verdi. Demedik ki senin sesin yoktur. Aldık, dinledik. Dedik ki hak et ve geç. Ben ana kapı dünya. Ve dedi ki yoğunluğum ışığınıza ışık olmakta geçtir. Şimdi dinlenen hakikiyetinde has olduğunda geçişi hak etmiştir. Ve ışık büyüyor canlar. Yoğunluk artıyor, koku yükseliyor. Biz olan bizimle gelir ve yeni ilmin tahtında bizleşen yücelikler bizimle en yüksek zamanın tohumlarıyla yaşama çekilmektedir. Merdiven insan kalem oldu. Kalem yazdı, hulus ışığıyla tüm diyarlar yeni yaşamla var oldu. Ah, işte olan buydu. İşte bu şimdilik.
Teşekkür ederim.